Moto Etkinlik'ten herkese merhabalar. Portekiz'den üst üste 13. zaferimizle dönüyoruz. Aslında bu akşam Z raporunu sürpriz bir şekilde çekecektik ama ne yazık ki planladığımız şekilde işler bitmedi. O şekilde gelişmedi. Şu anda neredeyiz? Şu anda bir benzin istasyonundayız. Araçlar burada bekliyor. Yakıt var, para var ama yakıt alamıyoruz. Arka tarafta zaten görüyorsunuz Toprak, Can, Mehmet, Kadir. Şurada da Yaşar ve Mücahit var. Burada kaldık. <laughs> Neden kaldık? Yakıt alamıyoruz abi, vermiyorlar. İşte yurt dışında böyle değişik olaylar var. Portekiz'den Can Öncü 7.likle dönüyor. Toprak Razgatlıoğlu da 3 yarışın 3'ünü de kazanmayı başardı. Şimdi Türkiye'de galiba artık canlı yayını gerçekleştireceğiz. Çünkü şu anda artık burada yapacak bir durum yok. Herkes arabalara atladı. 10 kilometrelik benzinimiz var ve en yakın yakıt istasyonu 40 kilometrede. Ne yapılıyor ben bir bakayım, beni bırakıp gitmezler, gidemezler zaten. Ne oldu, arabaları niye çalıştırdınız?
Deniyoruz.
Ha.
Başlıyoruz.
Can. Ne kadar benzin kaldığına dair kontrol etmek için çalıştırmışlar. Bir bakmışlar eğer yola çıksak nereye kadar gider diye. Şu anda kendi kendime selfie ile çekmeye çalışıyorum bu videoyu. Hava da <laughs> soğumaya başladı. Bizim normalde şu anda Lizbon'a varmış olmamız, oradan işte sürpriz bir canlı yayın yapıyor olmamız gerekiyordu hep beraber. Evet. Böyle bir olay var ve Can şu anda sinirli bir şekilde yeni bir şey fark etti. Vallahi şu anda fark etti. Şurada bir tane daha benzinlik var. Bakın şu arka tarafta şurası, şurası bir tane daha benzinlik. Acaba orada benzin var mı bilmiyoruz tabii de. Valla can sıkıntısına <laughs> böyle akşam patladık işte. Ama en azından mutluyuz çünkü Toprak Razgatlıoğlu Dünya Superbike Şampiyonası'ndaki rekoru 2 yarış daha öteye götürdü. Sıradaki yarış zaten Magny-Cours'ta, Fransa'da ve Fransa'yı da zaten Toprak gayet seviyor. Bir taraftan da üzgünüz çünkü Bahattin Sofuoğlu istediği gibi bir yarış hafta sonu geçiremedi. Yaptığı kaza sonrasında hem cumartesi günü hem de pazar günü yarışlara çıkamadı. Dizinde bir ufak bir rahatsızlık var ama ciddi bir sorun yok. Aslında sağlığı yerinde, artık o ortaya çıktı tamamen. Fakat her şey iyi olsa da hani ne olur ne olmaz bir kafa travması vardır belki diye izin vermiyorlar. Bu şekilde de izin vermediler ve yarışa çıkamadı Bahattin Sofuoğlu. Can tarafında gelişmeler var. Can Öncü giderek daha iyi sonuçlar almaya başladı. Motosikletinde bazı değişiklikler yapıldı çünkü. Fakat son hızlara bakıldığında Can'ın son hızı, Can'ın motosikletinin son hızı rakiplerinin çok arkasında. Hatta son yarışta galiba 17. en iyi max hıza ulaşmıştı Can. Ona rağmen tabii ki bu 7.lik gerçekten iyi. Ve 17. en iyi son hıza rağmen yarışta en iyi 4. turu atmış. O da güzel. Bu noktada Can için gelişmeler var. Bakalım İnşallah bir sonraki yarış her şey daha da iyi olur. Toprak tarafında zaten her şey ortada. Yarışın bitmesiyle kutlamalar başladı. Bir ara bir baktık havuza doğru gidiyoruz. Havuza atlandı. Havuzda böyle bir serinlendi. Önce sadece Toprak havuza atlayacaktı. Fakat daha sonrasında bir baktık. Bütün takım önce bir ayaklarını soktu. Sonra toprağa elini veren kolunu kaptırdı. Bir baktı kendisini suyun içinde buldu. Böyle ilginç şeyler yaşadık. Onun dışında şey videosuna bu yarış hafta sonunda ilk defa gridden video paylaşabildim. O videoları paylaşabildim ama şöyle, aynı şu an nasıl kendimi çekiyorum. Selfie ile kolum da bayağı ağrıdı, kusura bakmayın. Sallanıyor da biraz ekran ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde çektiğimde, yani kendimi çektiğimde paylaşmama izin var. O izin de işte 30 saniyelik, maksimum 45 saniyelik bir video şeklinde. Onun dışında ben aradan çıkıp da sadece toprağa çekersem ya da gridden herhangi birisini çekersem bunu yayınlayabilmek için telif ödemem gerekiyor. Çok da ciddi telif istiyorlar. Yani anlaşmalı telif ödemiş şirket olmanız gerekiyor. O şekilde video yayınlayabilmek için. Yani onunla ilgili de tepki gösteren arkadaşlar oldu. İşte toprağı göster falan şeklinde. Evet, toprağı gösteriyoruz. Toprağı garajda gösterebiliyorum. Çok dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar bu telif hakkı olaylarına. Daha önce dilimiz yandı. Her ne kadar burada akredite olmuş olsanız ve çalışsanız dahi, hatta benden birçok video paylaşıldı. Yani kendileri benden video alıp paylaştılar ama ona rağmen mesela o videoyu ben paylaşamıyorum. O videoları paylaşabilmek için telif ödemiş olmam gerekiyor.
Onu da söylemiş olduk. Onun dışında hafta sonu nasıl geçti derseniz Portekiz çok sıcaktı. Gerçekten çok sıcaktı. Motosikletler sıcak ve nem yüzünden ilk gün, yani cuma günü ilk antrenmanlarda bozuldular. Teknik arıza yaşadık. Birçok firma, yani bu sadece BMW, Ducati, Yamaha değil. Hepsi, yani hepsi sıkıntı yaşadılar ve daha sonra motosikletlerin mappingleri. Mapping ne? Mapping, motosikletin hava yakıt karışımını hangi devirde ne kadar olacağını, işte frende, gazda, virajda nasıl olacağını ayarlayan bir harita, aslında haritalama sistemi, elektronik bir olay aslında neticede. İşte onu motosikletleri daha az yorulacak şekilde ayarladılar. Bu da ne demek? Motosikletleri aslında kıstılar. Peki bu bize nasıl etki etti? Tabii ki motosiklet daha yavaşladı. Performansı kısılmış oldu. Gidiyoruz dedi Can. Ahmet abi hadi dedi. Galiba gidiyoruz. Nereye gidebileceğiz? Ne kadar gidebileceğiz bilmiyorum ama.
Vallahi açıldı.
Evet, gidiyoruz dedik. Yakıt açıldı.
No fuel. Dayı no fuel.
Dedi.
Dayı. Dayı.
Vay, kafayı yedik biz de burada abi. Bilmiyorum ne yapıyoruz. Gidiyoruz mu kalıyoruz mu?
Abi açıldı gibi oldu. Olmadı ama bak bir daha deniyorum.
Evet, Z rapor dedik. Böyle ilginç bir.
Bekle diyor dayı. Ha, adamsın dayı.
Abi çok ilginç olaylar yaşıyoruz hakikaten. Abi. <laughs> Her şey şu anda canlı canlı gelişiyor.
Bomba yazıyor bize.
Evet, o zaman inelim. Bu arada üzerimde Toprak Razgatlıoğlu'nun bu yarışa özel tişörtü var. Şöyle göstermeye çalışıyorum. Sırtında da anlamlı bir aslında şekil var ama onu şöyle göstereceğim. Kendi sırtımı gösteremediğim için aynı tişörtten Mehmet de giydi. Şöyle yapalım. Mehmet'in sırtında, evet, Algarve pisti. Üst üste 13 zafer, birincilik, 54 Toprak ve üst üste row, yani İngilizce ufak bir espri var. Eralp, Orçun, Akif abi hepsine çok çok selamlar. Böyle güzel bir şey düşünmüşler. Bize de birer tane hediye ettiler. Onlar da hakikaten burada almış olalım. Ve Mehmet abi, Mehmet Öztürk, Murat abi, Murat Dinçer. Böyle son dakika biraz değişik bir ayrılış oldu ama kusura bakmayın, işte işler böyle abi. Son dakika her şey olabiliyor. Bak şu anda benzin istasyonundayız. Bekliyoruz abi. Güzel bir araba gelmiş oraya.
Evet. Güzel bir araba gelmiş hakikaten. Ama burada da güzel bir araba varmış. Burada her yerde bir şekil şükül bir şeyler var. Yani burada bir şeyler daha değişik tabii ki. Buralar bizi kıskanıyor. Olacak bir şey yok. Biz kıskanmıyoruz onların arabalarını. Bizim arabamız da işte sıradan Türkiye'deki <laughs> arabalardan birisi diyormuş. Yok. Espri bir tarafa. Ne diyorduk? Hadi gidiyoruz dediler. İşi karıştırdılar. Böyle işte arkadaşlar. Bugün canlı yayını yapamadık. Böyle kendi kendime selfie'de konuşmuş oldum. Günü birazcık anlatmaya çalıştım ama Türkiye'ye geçtiğimizde artık herhalde anlatırız. Ya da Mehmet'le güzel bir yayın da yapabiliriz. Yine abi geliyor. Ha çıkar diyor, oldu diyor, oldu. Oldu diyor, vallahi oldu diyor.
Tamam, bu kadar bile yeter olsun.
<laughs>
Gittik de bu kadar alalım. 30 kilometre gidilir aslında.
Durum bu.
Size koyuyor mu şu an?
Porsche de kilitliyor. Arkadaşlar durum bu. Biz benzin alıyoruz. Buradan artık daha gazlarız. Kendinize iyi bakın. Burası için saat 2:30 falan oldu. Türkiye'de de 4-4:30 galiba. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sürçülisan ettikse affola. Ve başta da söylediğim gibi mesela o selfie olayını kimse bilmiyor. Bu sefer kendini mi göstermek istiyorsun falan gibi böyle yorumlar geliyor. O işler öyle değil arkadaşlar. Bizi tanıyan zaten tanıyor. Hepsine destek olan her arkadaşımıza, beğeni atan her takipçimize teşekkür ediyoruz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Can, ne yapıyorsun?
Abi pompacıyız artık.
<laughs> Yeni meslek mi bulduk abi?
Gecenin saat 1'inde bir saat benzin aradık anca bulduk.
Saat 1 mi 2 mi bulduk ama çalışmadı. Onu da ne yapacağız bilmiyorum. Bu arada kaç para oldu?
9 euro, 1 euro daha sokarsak gel.
89 euro. Vallahi geliyor 89-90 euroya fulllemiş olduk arabayı. Topraklar ne kadar aldı diğer arabada? Onlar da 83 euroluk yakıt almışlar. Yolda nasıl gittiğimizi siz hayal edin. <laughs> Portekiz macerası böylelikle bitiyor.
Var ya, onu deneseydik %100 yolda kalmıştık bu arada.
Gitmeyi değil mi?
Ne güzel eğlence olurdu abi bizim için.
<laughs> İterdik geceleyin.
Sen iterdin abi.
Ben itmezdim vallahi, ayağım sakat. <laughs> Bir de
Ben de yarıştan çıktım o zaman bizim.
Alır mısın anahtarı? Toprak.
Gel gel Toprak.
O dua etsin, Audi yok.
Dua etsin, Audi yok diyor.
Arasından geçer bu.
O kadar. Kadir. Ne diyorsun Kadir?
Engelleyenecek. Ben zaten ben de engelliyim moruk kafadan. Gir buraya. Biliyorsun ama. Ulan hayat. İşen mi? Gel be. Vurmaz mıyız? Kırmızı diyorum ama.
Abi çok değişik bir video oldu ya valla.
Rezil etti abi.
Abi burası nasıl bir benzinlik ben anlamadım ya.
Yaşar gel.